Still fight, I don't know why. If our love is tragedy, why are you my remedy?
Tamam. Yok.
Selam millet, ben Enes. Bugün Minecraft'ta Skywars oynuyoruz.
Yok. Yok.
Skywars'ın yeni bölümüyle karşınızdayım gençler.
Ay yok.
Bugün yanımda Berat var. Hoş geldin Berat.
Hoş buldum.
Gençler bugün konum yeni bir skin'e geçtim. Bununla ilgili olacak. Sizler de hemen ilk başta videoyu bir like ve bir yorum atarsanız gerçekten çok ama çok mutlu olmuş olurum yani. Şimdi şu Ender Pearl'ı şuraya şöyle atsak. Tamam. Müthiş Ender Pearl attık. Bu arada Berat'ın da kanalı yok. Hemen en baştan söyleyeyim onu. Kanalı olan kişileri videoya gelince aşağıya koyacağım yani. Ama eğer Berat da kanal falan açmaya karar verirse onu da aşağıya koyarım kanalın linkini. Berat, ortadaki sen misin? Bana set bırakır mısın? Bu arada sola girdik. Takım değiliz. Onu da en baştan söyleyeyim. Mikrofonu değiştirdim gençler. Sesim daha düzgün gelebilir sizlere. Önceden böyle birazcık daha çocuksu ve küçümsü bir ses geliyorsa şimdi birazcık düzelmiştir diye düşünüyorum. Berat ortaya set bıraktın mı?
Attım biraz ama
Tamam.
adamları da aldım ben.
Ben bu adamı alamam ya.
Neredesin sen?
Ben ortadayım şu anda.
Tamam dur geliyorum ortaya.
Adam kılıcını attı bu arada. Tamam, aldım ben. Ölmüştür inşallah.
Aşağı attılar beni ya.
Oğlum ben dur, of. Oynuyorum ya. Gençler bu arada hiç jitter yapamıyorum. Anladınız. Öldük galiba ya.
Öldün mü?
Yok lan, ben ölür müyüm hiç? Zınk. Evet gençler, ilk part çıktı. İkinci parttan görüşürüz. Evet gençler, ikinci parttan devam ediyoruz. Bu partta hem konumu konuşacağım hem de Berat'a da birazcık söz vereceğim. Öncelikle şuradan şöyle şu adama bakıyoruz, tamam mı? Adamın bakalım sağ, ne haber?
Ne gerek yok.
Oğlum senin setin var lan.
Orta bomboş bu arada. Ben varım. Bir de iki adam var da setleri yok.
Tamam, ben bir kill aldım şimdi. Gençler dediğim gibi yeni bir skin'e geçtim. Hemen skinim şöyle. Bu skin'e aslında geçmeyecektim. Mahir'in yaptığı skin'e geçecektim. Ancak tasarımcım Burak dedi işte kanka dedi böyle bir skinim var. Ben kullanmıyorum dedi, sana verebilirim dedi, ister misin dedi. Ben de dedim sana zorluk çıkarmak istemiyorum ama ancak eğer yapmak istersen, hani tasarımları tekrar yapacaksan falan geçerim dedim, sorun olmaz dedim. O yüzden de bu skin'e geçtim gençler. Artık yani bu skinden devam edeceğiz. Profil fotoğrafı, banner falan Burak Zaten tasarımcım kendisi bitirdi bunları. Eğer ondan da tasarım almak isterseniz falan Discord'da tasarımcı tagı var ve hani Discord'a gelip ondan tasarım falan alabilirsiniz gençler. Buydu yani. Şimdi bir tane adam bize geliyor. Düş aşağı.
Sen neredesin bu arada?
Ben base'imdeyim ya. Sen beni boş ver. Ben ölmem.
Ortaya gelsene.
Tamam geliyorum. 4 kişi kaldı.
Ortada yargı dağıttım.
Şimdi birazcık Berat'a söz verelim. Berat, benim hakkımda, kanal hakkında neler düşünüyorsun? Seni adam kovalıyor.
Kanalın çok iyi.
Kaç oradan.
Evet gördüm.
Adam kovalıyor seni. Biz bu arada gençler takım değiliz.
Gördüm gördüm.
Ben Berat'la adamı salıyorum şimdi. Takım değiliz. Bilgisayarım kastığı için solo girdik. Berat'a dedim gel solo girelim.
Sen diğerini al, ben bunu alayım.
Tamam, ben diğerini alıyorum.
Tamam. Bu adam kanserlik yapıyor ya. Hiç gitmeyeceğim ben bunu.
Yine oltayla vurma şeylerim benim. Birazcık kötüyüm gençler, hala alışamadım.
Yayla çek. Kanserledi bu. Ölmüyorum. Yani dokundurmuyor daha doğrusu. Ben buna gitmeyeceğim, öleceğim.
Oğlum bu da kanser ya.
Neredesin sen? Hah, gördüm seni.
Vallahi.
Tamam, ben bunu arkadan alırım. Yemeğin var mı bu arada?
Tamam sen koş koş, ben dokunmuyorum sana.
Yok yemeğin.
Yemeğim var. Yok yokmuş, yapılım var.
Yok yok. Tam sende kalsın çünkü. Ben vs atıyorum bunu.
Tamam bu yandı, ben bunu aldım bu arada. Tamam.
Tamam, helal.
Bu çıktı aradan gençler.
İki canım var bunun.
Dediğim gibi takım falan değiliz yani, yanlış anlaşılma olmasın. Bilgisayarım gerçekten çok kötü olduğu için. Dedim Berat'a gel senle böyle bir şey yapalım.
Bir tane.
Girelim solo yani. Bu arada bu videoda çıktı. Berat ikimiz mi kaldık şimdi? Hemen konuş. Benim kanalım hakkında, benim hakkımda neler düşünüyorsun?
Kanalın çok iyi, çok iyi ilerliyorsun. İleride çok büyük bir kanal olacağını tahmin ediyorum.
İnşallah.
İnşallah aynen. Bu kadar.
Dur şu kılıcı alayım ben şimdi şuradan. Gençler bu arada söyledim mi bilmiyorum, yeni bir mikrofona geçtim.
Al al, ben sana. Al sen ayakkabı al ayakkabı.
Sesim eskisinden daha iyi geliyor olabilir sizlere. Bu arada Berat bizi büyük ihtimal şamarlayacak şimdi. Çünkü bir de Berat benim şu an kasıcım.
Yok yok, alırsın sen.
Önümüzdeki aya hazırlık yapıyoruz falan. Berat go go, aynen go.
Go mu?
Bu videoda çıktı yani gençler ama Berat şamarlamasa iyi olur ya.
Tamam hadi.
Berat Reis.
Tamam.
Oğlum dur lan, düştüm.
Çık oradan çık. Sessizlik oldu.
<laughs> Oyuna odaklandık ya.
Güzel rekt atıyorsun.
Çabuk çabuk gel.
Tamam ve <laughs> Berat'ı da aldık.
Aa, vuramıyorum lan. Aa, helal. Helal.
Gençler umarım videoyu beğenmişsinizdir. İlk konuğumu aldım. İlk konuğum Berat'tı. Discord'a gelmeyi, kanala abone olmayı, video like atmayı, isterseniz yorum atmayı da unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.